Hiç unutmam, bir gün İzmir'de Züheyla Koç Hanım var. Eşi cezaevinde tutuklu. Kendisinin 6 yaşında bir oğlu %99 engelli. Çocuk görmüyor, duymuyor, konuşmuyor, hissetmiyor, beslenemiyor. Bu kişinin hikayesini çekmek için İzmir'de adres ararken refüjde oturan gençlere rastladım. Sordum, şu adrese gideceğim diye. Onlardan bir tanesi ben de o tarafa gidiyorum, gelin ben sizi götüreyim dedi. Tamam olur dedim. Bana sordu yolda, ne iş yapıyorsun? Ben dedim gazeteciyim. Dedi haber senin ayağına geldi. Beni çeksene dedi. Ne oldu dedim. Ben dedi 13 kişiyi öldürdüm. Öldürmen mümkün değil ya da dışarıda olman mümkün değil deyince dedi Google'a bak, Donolardanız biz. Bir namus davasından dolayı dedi girdim. Bacımın nişanlısını ve ailesinin hepsini katlettim. Hatta öldürdüklerimin arasında bir tane de hamile vardı. Onu da sayarsan dedi artı bir onu da ekle dedi. 13 kişinin katili olduğunu söyleyen kişi dışarıdaydı. Ve biz de bir yurtta idarecilik yaptığı için tutuklu olan Züheyla Koç'un evi arıyorduk. Ne kadar ironik değil mi?